Neden bu kadar güzelsin?
Yaşlı olduğun için gözlerin bozuluyor olabilir mi? Çünkü ben o kadar güzel değilim.
Yaşlı mı?
Evet. Ya bana hep küçüğüm diyorsun ya. Ben aslında küçük değilim. Büyük olan sensin.
Küçük olan senin yaşın değil. Ruhun. Öyle masumsun ki. Küçük bir çocuk gibi.
O kadar mutluyum ki şu an. Bir zamanlar gerçekleşmeyecek bir hayaldim benim için. Şimdi ise hayallerime sığamayacak kadar gerçeksin.
Kaybetmekten korktuğum için sevmekten korktum hep. Sevilmekten korktum. Kendimi sevilmeye layık görmediğim için. Ama bunların hepsi seninle bitti. Senin aşkınla buldum kendimi.
<clears throat> Mualla teyze e, aşağı inmiyorlar mı dedi de affedersiniz. Görüşürüz.
Ay Atifet, kıyafetlerimiz çok mu kötü acaba ha?
Ay yok ayol, ne münasebet. Kızım sen bir dolaşsana davetlilerin arasında, ilgilensene kız anası olarak.
Ay ne bileyim ben şimdi utanırım, çekinirim. Yani heyecanlanıp yanlış bir şey söylerim de Fırat Bey'i rezil ederim. Boş ver ya.
Ah ne alaka. Ha Ececiğim, e, yavrum, e, Mualla Hanım'ı bir tanıştırsana kızın annesi diye çocuğum, adettendir.
Merak etmeyin. Herkes sabahtan beri soruyor zaten bunlar kim diye.
Abimi daha fazla rezil etmek istiyorsanız kendiniz tanışabilirsiniz.
Aa, bu, bu ne terbiyesizlik ayol?
Ay boş ver Atifet, gel gidip bir kenarda duralım biz hadi.
Ne münasebet, gel şöyle.
Atifet ne kadar güzel değil mi?
İsminiz?
Sibel Cemil.
Maalesef listede yoksunuz efendim.
Bir daha bak.
Onlar benim misafirlerim.
Evet, buyurun efendim.
Teşekkürler.
Sen git, fazla dikkat çekme Ece.
Hı hı.
Aa, ne iş var lan bunun burada? Ya. Ne işin var lan senin burada?
Beyler sakin olun lütfen.
Aa. Eski düşmanımı böyle bir gününde yalnız bırakmak istemediysem ne olmuş yani?
Yapmayın lütfen. Buyurun. Gelin arayın. Fırat gibi bomba falan atmayacağım, korkmayın.
Tamam lan tamam. Senin ne işin var bu manyakla?
Beni tek seven insanın yanındayım. Zaten öbür türlüsü saçmaydı.
Şimdi izninizle mutlu çiftimizi bir tebrik edeceğim.
Geç.
Sen burada bekle. Fırat'cığım! Tebrik ederim. Doğrusu bugünün gelmesini dört gözle bekliyordum.
Tebrik ettiğine göre şimdi defolup gidebilirsin Cemil.
Aslında biraz daha kalıp şovu önden izlemek istiyorum. Bir laf vardır. Hayat tiyatro gibidir. En kötüler en iyi yerde oturur.
Cemil, bu gecemizi mahvetme.
Ne kadar ayıp. Ben kalkıp sizin için buralara kadar geliyorum. Senin söylediğin lafa bak. Daha Fırat'la sana nişan hediyemi vereceğim.
Baba.
Cemil. Güle güle babişko. Nazlı, sana hep dedim kızım. Ne yaptıysam senin için yaptım. Ama bundan sonra içim rahat. Yanında Fırat var. Onu sev, mutlu ol.